Dur, araba geliyor. Dur. Nerede lan ilaç? Bismillah. Şuradan geçene kadar. Dur, dur, gel, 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 gel. Korkma, gel, gel. Gel, gel. O iyi değil. Gel. Gel, gel. Gel. Gel sen de gel. Ha, ilaç nerede? Ben geldim. Çok şükür. Çok şükür buldum. Dur, dur bakayım, dur. Korkma, dur. Dur. Hah, gel. Gel, gel. Şuna gel. Bak. Gel. Bunu yedirmemiz lazım. Dur. Bak, buraya geçelim. Önemli değil. Bize her yol Ankara. Gel lan, gel. Şu üstüne başına var ya. Bana dönmüşsün. Ama lan hap burada kalmış. Bunu yedirdik desek unutacağız ha. Gel, gel. Gel, gel, gel. Gel. Tamam, sen öbür tarafa git. Sen. Hı, gel, gel. Gel. Sen şuradan ye. Hı. Bakayım yemiş mi? Çok şükür. Hadi. Devam et. Bundan sonra devam et. Gel sen de ye. Bugün Bugün salı. Salı ama ona hapı verdik çok şükür. Doktor bunu verdi. Günlük. Bunlar. Sen toksun Allah'ım. Heh, şuna sevindim. O ilacı aldı, o toparlar arkadaşlar. Tamam tamam, gel gel gel. Bir şey demiyorum sana, gel. Onun üşür ya, onun sıcak tüyleri yok ki yazık. Dur sana.